Evet, herkese merhaba. Var mı üzüntünüz, derdiniz, kederiniz, endişeniz, neşeniz? Paylaşmak istediğiniz bir şeyi videonun altına yorum olarak yapabilirsiniz. Bugün kişilik kuramlarına geçiyoruz. Kişilik kuramları olarak ifade ettiğimizde aslında bir sürü kişilik kuram var. Ama biz şu anda ilk önce psikanaliz ve ona bağlı olan kuramlar, yapısal, topografik, psikoseksüel ve aynı zamanda psikososyal kuramları işleyeceğiz. Öncelikle kişilik kuramlarına giriş yapmadan önce kişilik nedir sorusunu cevaplayacak olursak, kişilik bireyi diğerlerinden ayıran özelliklerin tümüdür. Diğerlerinden ayıran özelliklerin tümüdür. Şimdi buradan yola çıkacak olursak bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bizi ayırt edicidir kişilik ve buradan yola çıkarsak yine yeryüzünde kaç tane kişi varsa o kadar da kişilik vardır. Herkesin kişiliği kendine özgüdür ve kişilikle ilgili kalıtım ve çevrenin ortak ürünü olarak ifade ederiz. Aslında şey diyebilirsiniz, hocam bunu biz ilkeler dersinde gördük. Niye bir daha buraya yazıyoruz? Aslında her gelişim alanı kalıtım ve çevrenin ortak ürünüdür diyebilirsiniz. Bu gayet normal. Burada vurgulamak istediğimiz nokta şu. Kalıtım ve çevrenin ortak ürünü diye vurgularken aslında kişiliğin kendi içerisinde iki boyuttan oluştuğunu iddia etmek anlamında kullanıyoruz. Bunlardan kalıtımla oluşan kısmını dikkate alacak olursanız bu bizim için nedir arkadaşlar? Şöyle diyelim, huy olarak tanımladığımız özelliklerimizken ya da diğer adıyla mizaç, çevre tarafından oluşturulan kısımlar ise arkadaşlar karakter olarak ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Peki şimdi bunu bu şekilde vurgulamamızın temel sebebi nedir diye soracak olursanız, huy olarak ifade ettiğimizde huy, diğer adıyla mizaç, kısacası bizim için doğuştan gelen ve değişmeyen özelliklerimizi oluşturur. Karakter ise arkadaşlar sonradan kazanılan ve doğal olarak ne yapılabilir? Değişebilir özellikleri oluşturan temel noktadır. Böyle düşünebilirsiniz. Peki şimdi bunu söylerken genel anlamda ifade edecek olursak zaten hani huya örnek verecek olursak ne diyebiliriz? İşte duygusal olmak, agresif olmak, karakter örnek vermek ise dürüst olmak. Bunu herkes başaramayabilir. O yüzden de bunlar değişebilir özelliği zaten huylu huyundan vazgeçmez, can çıkar, huy çıkmaz, katıran kaynatsan olmaz şeker, cinsine yandım, cinsine çeker de buna güzel bir örnek olarak ifade edilebilir ve karakterle ilgili de değişebilir olması. Yani şunu diyebiliriz, bir erkekle evlenmeden önce karakterliyken evlendikten sonra karaktersiz olabilir. Aynı zamanda bir erkek evlenmeden önce karaktersizken evlendikten sonra karakterli olabilir. Ya da karakterliyken daha da karakterli olabilir. Ama bir kadın evlenmeden önce huyluyken evlendikten sonra da huyludur. Evlenmeden önce huysuzsa evlendikten sonra da huysuzdur. O yüzden huylu huyundan vazgeçmez olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Peki genel anlamda düşünürseniz kişilik kuramlarına yavaş yavaş ilerleyecek olursak kişiliğimizi böyle ifade ettikten sonra kişilik özelliklerini, bunlar bizim için bir kere psikanaliz olarak ifade edebiliriz. Psikanalitik yaklaşım Bunun en önemli ne diyelim temsil şeydir, yaklaşımıdır. Kişiliği açıklayan en temel yaklaşım. Zaten bundan sonra ortaya atılan teoriler hepsi psikanalitik yaklaşıma bağlı olarak ortaya atılmıştır ve psikanalitik yaklaşımın temsilcisi tabii ki idolümüz Freud, öyle mi? Sigmund Freud, Sigmund Solomon Freud, öyle. Evet, doğum ismi olarak tamam, Sigmund Freud'u kullanıyoruz. Sigmund Freud olarak ifade ettiğimizde psikolojinin babası aslında bana sorarsanız haylaz çocuğu. Öncelikle tabi bana sormayacaklardır. Psikolojinin niye babası derseniz bundan sonra yapılan bütün yaklaşımlar, bütün doğa, insan doğasını açıklamaya yönelik bütün psikoloji yaklaşımları Freud'dan esinlenmiştir. Bundan dolayı da psikolojinin babası olarak ne yapılır? İfade edilir. Ya buna karşı çıkmışlardır ya da bunu desteklemişlerdir. Peki eğer siz psikanalitik yaklaşıyorsanız insan doğasına ne demek istiyorsunuz derseniz birinci ifadeniz şu olmalı. Ben deterministim. Peki determinist nedir? Determinist nedir diye soracak olursanız neden sonuç ilişkisidir. Yani her şeyin bir nedeni var şeklinde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Her şeyin bir nedeni var ya da değil mi? Aynı yöntemle farklı sonuç elde edilmez. O yüzden deterministler bunu söyler. Eğer sonucu değiştireceksen nedenleri yani yöntemini değiştireceksin der. O yüzden determinizm oldukça önemlidir. Bunun Türkiye'deki savunucusu da Müslüm Gürses'tir. Her şeyin nedeni var diye ifade ediyor. Peki siz determinist misiniz? Her şey sizce bir nedene mi bağlıdır? Yoksa insan nedensiz de sevebilir mi? Yani Teoman'ı mı savunuyorsunuz? Buna bakmanız lazım. Ne diyor Teoman? Sevgi anlaşmak değildir. İnsan nedensiz de sevebilir. Eğer Teomancıysanız Freud'a karşısınız. Eğer nedeni Müslümcüyseniz Freud'sunuz diyebiliriz. Peki gelelim determinizmden sonra bir diğer ifademize ise arkadaşlar. Şöyle söyleyelim genel anlamda yorumlayacak olursak bir bilinç dışını savunur. Basitçe ifade edecek olursak bilinç dışı ortaya atmıştır. Aynı zamanda bu bilinç dışını ortaya atmış olmak demek aslında özgür irade yok demektir. Seçimlerinizi siz değil, sizin yerinize bilinç dışınız yapıyor. Peki bununla ilgili dersimizde kuramsal anlamda bahsedeceğimiz için şimdi özetleyerek gidelim. Aynı zamanda 0-6 yaşın en önemli dönem, 0-6 yaşından sonra yaşasan ne olacak, ölsen ne olacak? O yüzden 0-6 yaş en önemli dönemdir şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz Freud'un teorisinde. Peki bunu söyledikten sonra genel anlamda yorumlayacak olursak, burayla ilgili yorum devam edecek olursak oldukça önemli bir ifadesinden bahsedecek olursak içgüdü insanı biyolojik olarak kabul eder. O yüzden insan davranışlarını yani hayvandan farkı yoktur der. İnsan davranışlarını içgüdüler yönetir şeklinde ne yapar? İfade eder. Ve bunları birazdan yorumlayacağız.
Ve bu adam 1939 yılında hayata gözlerini kapatırken biliyorsunuz muazzam bir sigara içicisi. Yani piposu ağzından düşmez. Fotoğraflarda bile vardır. Ve bu adam gırtlak kanserine yenik düşüyor. Çene kanserine ve hayatına 1939 yılında gözlerini yumuyor ama tabii ölürken de son sözü bilim oluyor. Yani kalıtım diyor ve o yüzden kalıtımı savunuyor diye notumuzu alalım. Peki Freud'la ilgili yorum yapacak olursak son cümlemizde ölmeden önceki cümlemizi yapsak daha iyiydi ama bu adamla ilgili şunu diyebiliriz. Bu adam sürekli kaçmış, kendisi Yahudi asıllı ve Viyana'da yani Holocaust'un göbeğinde dünyaya gelmiş ve onu bir Nazi subayı bir gün öldürecek. Bütün hayatı, bütün karamsarlığı, bütün kaçışı bundan dolayı ve o yüzden kaçmak zorunda ve kaçıyor. Daha sonra ise geriye dönüp baktığında onu öldürmek isteyen bir sürü insan görünce diyor ki insan yıkıcıdır diyor. Yani dünyaya barış gelmeyecek, boşuna beklemeyin, savaşlar bir insan var olduğu sürece devam edecektir diyor ve tur kuramını temellendikten sonra ortaya atacağı bizim için ilk önemli kurama geçiyoruz arkadaşlar. Yapısal kuram. Yapısal kuram olarak ifade ettiğimizde genel anlamda belki de Freud'un en popüler teorisi olarak düşünebiliriz ve yapısal kuramı yorumlarken arkadaşlar biz bunu bir benzetme yapacağız. Bunu biz benzeteceğiz. Freud'un böyle benzetmesi yok. Kişiliğimizin yapılarından bahsedeceğiz. Kişiliğimizin yapıları olarak ifade ettiğimizde bu kişiliğimizin yapılarının ortaya çıkış biçimini genel anlamda ifade edecek olursak burada biraz termodinamiğin yasalarını bilmemiz gerekir. En azından ne diyebiliriz arkadaşlar? Newton yasalarını bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu adam bir şey ortaya attıysa muhakkak temellendirir ve enerji yok olmaz, yoktan var edilmez ancak dönüştürülebilir yasaları bizim için çok önemlidir ve psikik enerjiden bahseder Freud teorisinde ve bu psikik enerjiye bir isim koyması gerekir ve bu isime öncelikle id diyor ve daha doğrusu id demiyor da bu kişiliğin, bu enerjilerin var olduğu yapımız olarak tanımladığı yere ilkel benlik adını veriyor. Peki ilkel benlik olarak ifade ettiğimiz idimizi yorumlayacak olursak bu niye ilkel benlik? Çünkü ilk insandan günümüze kadar gelen, yani Neandertal'den bugünkü Homo sapiens'e kadar gelen benliğimiz, değişmeyen benliğimiz, gelişmeyen benliğimiz olarak ifade eder ve ilkel benliğimiz içerisinde neoklasik, şöyle diyelim, klasik fizikçilerin ortaya atmış olduğu teorileri ifade etmemiz lazım ve diyor ki insanda bir enerji vardır. İnsanda bir enerjidir, kişilik enerjisi, psikik enerji vardır ve bu enerji bizim için yoktan var edilemez, vardan yok edilemez ve dönüştürülebilir diyor ve bunlara bir isim vermesi lazım. İsim olarak ifade ettiğinde insanın temel olarak bütün canlılarla ortak olarak ifade ettiği iki temel güdü ve bizim hayatımızı yönlendiren temel olarak ifade edeceğimiz güdülerden bir tanesi saldırganlık güdüsü, yani aslında bunu ölüm güdüsü de diyebiliriz. Bir diğeri de arkadaşlar cinsellik güdüsünden bahseder. Bu Eros ve Thanatos olarak ifade edilebilir Yunan mitolojisinde. O yüzden de cinsellik ve saldırganlık olarak ifade ettiğimiz bu iki temel <clears throat> güdü bizim için temel olarak yönlendiren noktadır. O yüzden de ne yapıyorsanız bunlar sayesinde yapıyorsunuz. Bugün bu derste izliyorsanız bu ikisinden biri. Evet, hangisi bilmiyorum. Umarım tabii ki saldırganlıktır diye tahmin ediyoruz ve o yüzden idiniz sizin bütün enerjinizi yöneten ve doğuştan gelen özelliğiniz ve idiniz enerjiyi dışarı vuracaktır sürekli. Ve bu dışarı vurmalar sizin için oldukça önemli. Eğer bu enerji dışarı vurulmazsa, yani yok olmayacağı için bastırılmak zorunda kalır. Bastırılması durumunda da bizim için yavaş yavaş su dolmaya başlar. Yani bizim için daha batmaya başlar ya da trafo dolmaya başlar. O yüzden acilen bu enerjinin dışarı vurulması gerekiyor. İlk başlarda çok büyük problem yok. Küçük bir çocuk bunu çok rahat dışarı vurabilir. Öyle değil mi? Hatta çocuğu biraz daha büyütecek olursak yolda giderken köpeğe çat diye tekme atabilir. Öyle değil mi? Ya da banyodan çıkar çıkmaz misafirlere hoş geldiniz yapabilir. Bakın bunların dışarı vurumudur. Ancak bunu ortak fikir olarak hepimiz engelleriz. Yani enerjiyi yok etmeye zorlarız ama doğa enerji yok edilmez diyor. Ancak enerji ne yapılabilir? Dönüştürülebilir. İşte trafo patlamak üzereyken bizim yardımımıza bir ne diyelim teknoloji yardımımıza ulaşır ve yeni bir benlik ortaya çıkmasını sağlar. Yani ego ortaya çıkmaya başlar ve ego yani kısacası benlik oluşur. Ve böyle olunca da Sigmund Freud ego kavramını ortaya atar ve idiniz enerjisini ego formatına dönüştürür. Yani bunu aslında doğadaki önemli bir yasaya düşünebilirsiniz. O yasada nedir arkadaşlar? Enerjinin dönüştürülebilir yasası işte. Yani bu ne demek oluyor derseniz bu da şu anlama geliyor. Aslında doğada elektrik enerjisi diye bir şey yok. Onu biz suyun kinetik enerjisini potansiyele, potansiyel enerjisini de tekrar türbinler yoluyla kinetik enerjiye çevirdiğimiz için ne yapıyoruz? Şu anda elektriği harcıyoruz. Aslında her elektrik düğmesine bastığımızda doğadaki suyu harcıyoruz. O yüzden su kaynakları tükeniyor. O yüzden de idden doğrudan da çıksa, ego formatında da dışarı çıksa sonuçta cinsellik ve saldırganlık enerjisi yok edilir. Peki şu anda sizin için baskıyı düşünecek olursak bu çocuklardan örnek verdik. Sizin üzerindeki baskı anlatılmaz, yaşanır. Mesela siz misafirlere hoş geldiniz yapabilir misiniz? Değil mi? Çıkar çıkmaz. Yani mümkün değil ya da misafirine göre değişebilir diyenler de var. O yüzden de bakıyor ki enerji tekrar egosal formatta da dışarı vurulduğunda bir türlü enerjinin harcanamadığını gören id bu durumda teknolojinin yardımıyla yeni bir yapı, yani süper ego yapısını oluşturuyor ve artık kişiliğimiz çok rahat bir şekilde ne yapabilir? Dönüşebilir ya daha doğrusu oluşmuştur ve bu oluşum artık bizim için kişiliğin oturduğu anlamına gelir ve birey artık kişiliğini ne yapabilir? Kendine has tarzıyla ortaya koyabilir. Ve artık bizim için id de rahatlamıştır. Çünkü cinsellik ve saldırganı dışarı vurmanın bir yolunu bulmuştur. Bunlar bizim için ya direkt doğrudan ki id bunu ister. Ancak olmazsa ego formatında, olmazsa süper ego. Yani bugün hangisine göre davranırsanız davranın aslında cinsellik ve saldırganlığı harcadığınızı söyler. Temel mantık bu, böyle düşünebiliriz ve kişiliğiniz oluştu.
Peki bunları yorumlayacak olursak idi yaramaz bir çocuğa, süperegoyu engelleyici bir anneye, egoyu da arabulucu bir babaya, idi bir geline, süperegoyu kaynanaya, egoyu bir damata ne yapılabilir? Benzetilebilir. Böyle düşünebilirsiniz. Ya da bununla ilgili örnek olarak ifade edeceğimizde sevgilinizle el elesiniz, işlek bir caddedesiniz, idiniz onu öp der. Süperegonuz öpme der. Egonuz ise eve götür der. O yüzden bakın gördüğünüz üzere davranışlarımızı yönetiyor. Önemli bir sınavımız var. İdiniz çalışma der. Otur, cinsellik ve saldırganlıkla alakası yok, başka şey yapalım der. Süperegonuz ise çalış, ne 2 ay ne 3 ay, sen bu üniversiteye geldiğini biliyorsun ve bu konuya çalışman lazım der ve egoda tamam uzatmayın bir gece önce çalışalım der ve böylelikle kişiliğiniz sürekli bu üçünün konsorsiyumu, birleşimi, karar vermesi ve anlaşması sonucunda bir özellik kazanır ve buna göre davranır. Peki genel anlamda bunları anladığımızı düşünüyoruz. Özelliklerimizi yazalım. Öncelikle idin özelliklerinden başlayacak olursak ilk bilgimiz id doğuştan gelir sanırım, değil mi gençler? İd nereden geliyor? Doğuştan gelir ve doğuşta hepimizde doğuştan gelir ve herkes de doğuşta eşittir. Değil mi? Herkes de doğuşta eşittir. Daha sonra bunlar farklılaşabilir. Peki devam edelim. Doğuştan gelir ve herkes de eşittir dedikten sonra bizim açımızdan enerji kaynağımızdır, değil mi? Enerji kaynağıdır. Peki aynı zamanda birincil süreçtir olarak ifade edebiliriz. Birincil süreçtir. Yani kişiliği başıboş bırakırsan muhakkak ide uymak ister. İde eğilimi vardır. Değil mi? Yani ne olursa olsun önce ide borçlusunuz ve aynı zamanda enerji kaynağı olmasının yanı sıra doğuştan gelir olmasının yanı sıra arkadaşlar bizim için oldukça önemli bir nokta. Neye göre çalışır? İd hangi ilkeye göre çalışır olarak ifade edecek olursak şöyle idin çalışma prensibi arkadaşlar haz ilkesidir. O yüzden id nelik peşinde? İd nelik peşinde, yani haz peşinde. O yüzden haz ilkesine göre ne yapar? Çalışır diye notumuzu alalım. Evet. Peki bu bizim idimizin özellikleri. Peki egomuzun özelliklerine gelecek olursak 6. ay ile oluşur. 6. ayda çocuk artık tercihlerini belirlemeye başlar. Annesinin memesini bile tercihini değiştirir. Her zaman her şeyi emen çocuk 6 aydan sonra tercihlerini değiştirir. Artık ne yapacaktır? Kendi istekleri, kendi artık enerji dönüştürme becerisi vardır. O yüzden cinselliği ya da saldırganlığı farklı yönde ne yapabilir? İfade edebilir. Bir arkadaşımın çocuğu gelmişti. Ben dershanede oturuyorum. Ego ile ilgili 6. ayda oluştuğunu gösteren bir örnek vereyim size. Geldi işte, ben dedim gel oğlum benim kucağıma gel dedim. Bu direkt atladı. Dedi ki ulan dedi bu kimseye gitmez insan nasıl gitti ya dedi. Dedim işte bunun egosu oluşmuş dedim. O yüzden dedim bana gel dedim. Nereden anladın dedi. Çocuk da 1 yaşında falan böyle 10 aylık falan. Nereden anladın dedi. Nereden anlayacağım dedim ya. Kaliteyi tercih etti bana gel dedim. Seni bıraktı bana geldiğine göre egosu var dedim. Ver lan çocuğumu dedi. İşte o yüzden bu çocuğun artık neler oluşmuştur? Egolar oluşmuştur diyebiliriz. Peki 6. ay ile oluştuktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar.
Dengeleme ve gerçeklik ilkesine göre çalışır. Yani bu ne demek oluyor derseniz gerçeklik ilkesine göre çalışır ifadesini yorumlayacak olursak temel noktamız şu. Zaten gördüğünüz gibi örneklerde ne diyor? Bakın öp diyor, öpme diyor, eve götür diyor. Öyle değil mi? Gerçek ilkesi de dış dünyaya bağlıdır. Dış dünyadaki gerçekleri göz ardı etmez. Kesinlikle ne yapar? Dış dünyadaki gerçekleri bilmemiz gerektiğini söyler ve bu yüzden de arkadaşlar kesinlikle ne yapmaz? Sizi dış dünyadan bağımsız hareket etmez. O yüzden dengeleme prensibi ve gerçeklik ilkesini böyle diyeceğiz. Yani gerçekliği dış dünya, dengeleme ise iç dünyadaki dengeleme olarak düşünebilirsiniz. Yani id ile süperego arasındaki dengelemedir. Gerçeklik ise dış dünya ile kişilik arasındaki dengeleme olarak düşünebilirsiniz. Peki bunu ifade ettikten sonra gelelim şu duruma. Her zaman denge kuramayabilir ego. Yani yaratıcı çözümler üretemeyebilir. Sınavdan bir gece önce çalış, değil mi? Eve götür gibi özellikler üretemeyebilir. Bu durumda taraf olur ve taraf olursa da genelde kimden yana olur? İdden yana olur. Çünkü enerji kaynağı, yani gelin, kaynana ve damat olarak düşünürseniz değil mi? Gelin ve damat kimden yana olacak? Gelinden yana olacak. Hatta bununla ilgili Neşet Ertaş'ın sözü bile var değil mi? Anadan geçilir, yardan geçilmez diye değil mi? Biri anam, biri yarım diye bir parçası var. Ama ne diyor? Anadan geçilir ama yardan geçilmez demesi. İşte bakın bu bizim kültürümüzde bile yapısal kuramın izlerini çok rahat görebiliyorsunuz. Peki bu durumda hocam idden yana olursa süperego trip atar. Ve ego gider süperegonun gönlünü almak için ne yapar? Öptüm ama bir sor niye öptüm der. O da sorar. Niye öptüm der. Ben de sevdim bilo der. Ben sevemez miyim yani der. Yani bakın dikkat edin, süperego için ne yapıyor arkadaşlar? Süperego için savunma mekanizmaları kullanıyor. Mekanizmaları kullanılır. Peki bakın dikkat edin, savunma mekanizmaları ilerleyen derslerimizde göreceğiz ama kimin için kim kullanıyormuş diye soracak olurlarsa ne diyoruz arkadaşlar? Süperego kullanıyor ve kimin için kullanıyor? Pardon, ego kullanıyor. Kimin için? Süperego için. Peki id için ise arkadaşlar otoriter davranış, yani karar verme, erteleme ve aynı zamanda vazgeçme süreçlerini devreye sokar. Bu da bizim egomuzdur diyebiliriz. Peki gelelim süperegomuza. Süperego ile ilgili yorum yapacak olursak, süperegomuz ise arkadaşlar şöyle diyoruz. 6. ayda, 6. yılda yaşta oluşur. Artık çocuğunuzu 6. yaş gününde süperego hediye ediyorsunuz ve çalışma prensibi toplum ilkesine göre, topluma göre hareket eder. Buraya çok vicdan demek istemiyorum çünkü bazen hata olabiliyor, sorun yaşayabiliyor yorum olarak. Toplum diyeceğiz ve genel özelliği arkadaşlar idin isteklerini engellemek en temel amaçtır.
Engellemek en temel amaç olarak gözümüze çarpar. O yüzden burada temel bir noktadır. O yüzden süperego id ne derse tam tersini söyler. Ve toplum yoksa da sizin süperegonuzun oluşmayacağını iddia edebiliriz. Yani genel anlamda düşünürseniz toplumla alakalıdır süperego, öyle değil mi? O yüzden toplum yoksa süperego da yok diye notumuzu alabilirsiniz. Yani kısacası adadasınız, tek başınızasınız. Herhalde gidip de orada üstünüzü giymeye uğraşmazsınız, öyle değil mi? O yüzden topluma göre hareket eder. Ve id ne diyorsa tersini söyler. Yani it öp dediği için süperego öpme diyor. Peki it öpme derse süperego bu sefer öp diyecek. Ve diyeceksiniz ki it öpme der mi? Der. Mesela büyüklerin elini it öpme diyor. Süperego diyor hemen öp diyor. Ego da diyor ki çeneye koy da kurtulalım diyor. Böyle bir şey olmaz diyor. O yüzden bizim için id, süperego ve ego kavramlarını böyle yorumlayabiliriz arkadaşlar. Burada şunu diyebilirsiniz. Hocam hangisi baskın olsa daha iyi olur? Bunun ütopyası, ütopya dediğimiz arkadaşlar gerçekleşmesi mümkün olmayan fantazilerdir. Her teorinin böyle bir hayali vardır. Kişiliğin genel anlamda arkadaşlar bunun ütopyası şu şekildedir. Yani id, ego, süperego birlikte eşgüdümlü hareket mümkün değil. Bir taraf muhakkak şişecektir. Peki şey diyebilirsiniz. Hocam bizim mesela süperegomuz gelişmiş olsa, şöyle bir kişilik yapısı olsa, bu süperego olsa, bu durumda arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Kaygı bozuklukları, obsesif kompulsif zaten içerisinde yer alabilir. Öyle söyleyeyim size. Takıntılı bozukluklar. Bunun dışında paranoya, şizofren gibi ne yapılabilir? Davranış ve uyum problemi teşhisi ifade edilebilir. Peki hocam süperegomuz değil de bizim egomuz gelişmiş olsaydı bu durumda çok güzel örnek olarak hemen size narsizmi yapıştırabilirler. Narsist kişilik bozukluğu denilebilir. İdiniz gelişmiş olsaydı, idim gelişmiş olsaydı diyorsanız, yani işte bu şekilde ise bu durumda idiniz gelişmişse antisosyal kişilik bozukluğu bunun en güzel, davranış bozukluğu bunun en güzel neydir arkadaşlar? Örneği olarak ifade edilir. Yani üzerinde röpte şamur, elinde gazoz, içer misin hayatım diye dolaşırsın diyebiliriz. O yüzden de yapısal kuramımızı böyle özetlemiş olduk. Evet, bir sonraki videomuzda diğer kuramlara geçeceğiz. Abone olmayı unutmayın diyeceğim ama bilmiyorum artık. Yapar mısınız? Görüşmek üzere.